Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte MimarCraft'ın yeni bir bölümünü çekiyoruz. Bugün yanımda ablam var.
Merhaba.
Evet, sadece ben videoya giriş yaptım. Siz ablamınkini kesit kesit göreceksiniz yine.
Bugün ne yapıyoruz?
Kale.
Ve arada ne var?
Panel.
<laughs> Evet.
<laughs> Hadi başlayalım.
Arkadaşlar siz şimdi kalemimizden, yani benim kalemden daha doğrusu kısa kısa parçalar göreceksiniz. En sonunda İzzet'inkini de beraber göreceğiz. Hadi şimdi başlayalım. Arkadaşlar şöyle bir temel attım. Hani şu an tam aklımda net bir şey yok. Ama geliştikçe hani bir şeyler var gibi ama tam onları bağlamak için yapmam gerekiyor ki öyle canlansın yani. Böyle işte. Bakalım neler çıkacak ortaya. Ya zaten doğaçlama oluyor bunlar. Şu yapıtlar da doğaçlama. Tam bir aklınızda bir şey olmadan başlıyorsunuz. Böyle kısa kısa göstermeye devam edeceğiz. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yaptım işte. Şuraya değişik bir şey denedim. Sonra buraları şöyle şeyler yaptım. <laughs> Hani konuşamıyorum şu an İzzet anlayacak diye. Burayı anlamışsınızdır herhalde. Şöyle şuraları göstereyim. Anlarsınız. Şuradan da aşağıdan yukarıya doğru bir şey çekeceğim. Anlatamıyorum şu an pek ama İzzet anlamasın diye.
Olsun.
İşte böyle bir şey. Şurayı da dolduracağım. Öyle. Parçalara devam. Arkadaşlar bence ben gene efso gidiyorum. Şöyle göstereyim. Şuralardan aşağı iniliyor. Böyle bağlantılar falan yaptım. Şu an tam anlatamıyorum çünkü İzzet anlayacak diye. Ama ikimizinkini karşılaştırırken size her şeyini anlatacağım. Bence ay bir yeri kırdım. Nereye kırdım? Meşale kırmışım. Meşale ne ya? Neyse. Şöyle içinden de bir gösterelim. Buraları ışıklandıracağım. Bir de detay metay çalışacağız işte biraz. Tamam, şimdi diğer parçada görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi neredeyse bitti yani ben belki aklıma bir şey gelirse yaparım. Şöyle size de göstereyim. Bence gene çok güzel bir iş başardım. İzzet'inkini bilmiyorum ama dış görünüşü falan bence okey ya. Çok güzel oldu. İçine ne koyacağımı hala bulamadım. Şuraya şöyle bir detay işte görüyorsunuz. İsmini söylemeyeyim.
Şuradan girişler yaptım. Hepsinde var bu. Böyle işte. Belki içine biraz bir şeyler yaparım ama bilmiyorum tam. Şimdi İzzet'i beklemeye devam. İzzet'i beklerken şöyle şeyler yaptım. İşte bunların hepsinin içinde bunlar var. Aynı. Ve sıkıntıdan öleceğim artık. Aklıma bir şey de gelmiyor yapacak. İzzet'i bekliyorum, çıldıracağım. Devam edelim. İzzet'i beklerken sıkıntıdan şöyle küçük bir şey yaptım. Vallahi çok sıkıldım. Anıt manıt mı yapsam, kendi anıtımı yapayım <laughs> şunun önünde. Of İzzet, hadi hızlı ol. Gene küçük küçük detaylar artık. Bunları yapmayacaktım da İzzet'i beklemekten sıkıldım işte. Şöyle. Bir de bu. Yeter İzzet. Vallahi can sıkıntısından öleceğim ya. Şunun kalede ne işi var Allah aşkına ya. Neyse. Devam. Arkadaşlar İzzet sonunda bitirdi. Benimkini zaten biraz gördünüz ama şey yaparken, hani İzzet bakarken tekrar göstereyim. Şimdi İzzet'inkine gidiyorum.
Gel bakalım.
Gidiyorum. Bir saat beklemenin sonucu. Vay. Aa, çocuk bayrak yapmış.
Gel bakalım. Onu çok iyi düşündüm. Bak giriş burada. Yanıma gel. Heh. Üst kata şu merdivenden çıkıyoruz. Bunlar dükkan.
Tüccar.
Demirci.
Tüccar yapmış.
Demirci bu. Kılıç falan vardı o çift fıçıda, gördün mü?
Bu kadar uğraşmanı şu an anlıyorum. Niye bu kadar uzun sürdü?
Bak şurada fıçıya bak.
Fıçı mı? Ne fıçısı? Ay kırdım.
Buralar karanlık oluyor ya. Bazen canavarlar geliyor böyle. Burayı daha fazla aydınlatırdım da acele ettirdi ablam biraz da.
Ben de hiç kara... Çünkü bir saat oldu ya. Bakalım şöyle bir iyice. Şuralar ne?
Üste çıktın mı?
Evet çıktım.
Tamam, ben de geliyorum hemen bir dakika.
Bura nere? Bura bayağı karanlık olmuş.
Neresi?
Lan meşale koyaz. Meşale nerede?
Ha, orası şey.
Ambar.
İşte acele ettirdim.
Bura nere?
Burası şeyler arası geçiş yeri yani.
Depo. Ben de öyle bir şey yaptım, geçiş yeri gibi. Ama sen bayağı iyi yapmışsın. Normal kale gibi olmuş.
Burası da kralın tahtı olduğu yer yani.
Burayı niye kapattın? Keşke üstü açık olaymış.
Bayrak var ya, o yüzden kapattım.
Tamam, güzel olmuş. Şu geçişleri çok güzel yapmışsın bence.
Gel.
Şurası ne?
Gel bakalım, burası kralın yeri. Ama kral yok.
Yağmuru şey yapsana.
Kral şeye gitmiş.
Vay, kafada takmış.
Cenk'e gitmiş.
Vay.
Saat gündüz. Yağmuru da durdurayım hemen. Bir çık.
Bayağı güzel yapmış bence. Şimdi sen benimkine bak.
Geliyorum. Oo. Bir dakika.
Ama benimki de şey yani.
Bak şimdi.
Güzel olmuş seninki de.
İlk şu dışı
Kamp ateşi ne alaka? At güzel olmuş bak. At güzel bir detay.
kestirirken. Lan bunlar nereden çıktı? Ben bunları almadım.
Sude'nin kalesi.
Bu tüccar mıdır nedir, bu nereden çıktı?
O geliyor bazen ya böyle şeylere.
Sandıkların hepsinde şöyle iki tane şey koydum.
Ha. İyi.
Şöyle.
Üst tarafa çıkalım bir.
Şuradan üste çıkılıyor.
Ben ilk önce üste çıkmayı deniyorum.
Bakın şimdi hepsini anlatacağım.
Sude'nin gidelim şuradan. Güzelmiş burası.
Burası şey saldırma, pardon gözetleme yeri. Pardon saldırma yeri. Bu arka taraftakiler saldırma yeri.
Bak hepsinden bir geçiş olsaydı.
Şuradan geçiş yaptım.
Hepsinden geçiş olsaydı yani dörtlü geçiş olsaydı daha güzel olurdu.
Ama o öndekiler şey, bu ikisi saldırma yeri, öndekiler gözetleme yeri.
Tamam hepsinden yapsaydın işte. Hepsinden hem saldıracaktın hem gözetleyecektin.
Ne bileyim, Allah Allah. Aslında şunları ilk balkon gibi yapacaktım. Yani şunlar balkon gibi olacaktı. Sonra dedim buradan saldırırsın falan. Böyle işte çatıyı da şöyle bir şey yaptım.
Bence bu sefer ben kazandım.
Ya hayır abi, abartma artık ya, yeter.
Tamam da benim detaylarım var önemli.
Benim de var bak, mis gibi çevirdim yeşilliklerle havuz yaptım. Daha ne olsun, havuz ne alakaysa.
Havuz mu? Nereye lan? <laughs>
<laughs> At da yaptım bak, bunu alıyorsun cengarvere gidiyorsun.
At iyi.
Neyse onun adı işte.
Atı ben düşünemedim.
Düşünmez. De şunlar nereden çıktı?
Ama senin de düşünemediğin şeyler var yani.
İşte bu sefer de kim kazandı belirsiz kaldı, değil mi?
Bu sefer ben.
Ya hayır ya, ben ya. Nasıl bak. Ben görünüş olarak ben daha iyiyim. Baksana şuna. Of.
Hayır. Görünüşün benim daha iyi.
Senin görünüşünde bir şey yok, normal kale. Benimki çok iyi.
Türk bayrağı var daha bir kere. <laughs> Akıl edebildin mi bunu?
İyi. Hayır. Neyse bugünlük de bu kadardı. Kimin kazandığını yorumlara yazmayı unutmayın ve videoya like de atın.
Bye bye.